Merhabalar sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili Aslan Burçlarına nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım sevgili aslanlar. Mart ayının teması diyelim mi sizler adına? Haydi bakalım. Şöyle. Bu da gelecekti, gelsin bakalım. Sevgili aslanlar, sizler de odaklanın lütfen, niyetimizi alalım ve Mart ayı adına kartlarımızın rehberliğine danışalım. Haydi bakalım. Şöyle yapalım. Haydi bakalım. O bayağı e, yollar, seyahatler, kararlar, aa yeni yollar, yeni konular, yeni durumlar söz konusu bizler için. Yeni iş başlangıçları, yeni aşk başlangıçları ya da mevcuttaki işimiz ve ilişkimizle alakalı yön değişimleri ama hayırlı yönde alınan kararlarla istikamet üzere olmayla ilgili bir takım durumlar var. Şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Aa, evleniyorsunuz mu siz? Ne yapıyorsunuz sevgili aslanlar? Vallahi çok duygusal güzel birliktelikler, beraberlikler söz konusu olabilir. Mevcutta bir haneniz, bir ilişkiniz, bir durumunuz varsa burada e, işler hani yanıldık, birbirimizle e, problemler yaşadık diyorsanız eğer, bunların çözümüyle alakalı muazzam gelişimler söz konusu. Tamamen e, hayatınızın sizi mutlu edecek, size iyi gelecek, sizin özgüveninizi, e, sizin yolunuzu aydınlatacak seçimler ve kararlarla ilerleyeceğiniz bir zaman dilimi gibi görünüyor. E, bütün hani e, neşeniz, keyfiniz, yaratıcılığınız, mesela o yaratıcı yeteneğiniz, e, ilham kaynaklarınızın full derecede açık olduğunu söyleyebiliriz Mart ayında.
Ve size e, bu Mart ayında hani o gelecek fikirler, ilhamlar, e, o yaratıcı fikirler, düşünceler, bunlarla alakalı, hele ki işiniz gücünüz bu konuyla alakalıysa muazzam faydalar getirir Nisan sonrası. Onu da söyleyebiliriz. Sanki böyle bir vazgeçilmezlik enerjisi hakim olacak. Yani herkes e, hani sizden böyle vazgeçemiyormuş gibi haller, hareketler sergileyecek ya da sizin kendinizde böyle hani e, vazgeçilmez olarak gördüğünüz şeyler varsa bunların e, artış durumu söz konusu. Sizin de vazgeçemediğiniz insanlar varsa bunlarla aranızı çok daha iyi tutma, e, bu kişilerle aranızı iyi tutmaktan ziyade problem gördüğünüz her ne varsa maddi ve manevi işleri yoluna koyarak hareket etme ile ilgili bir takım gündemlerimiz var. Sevgili aslanlar, ben çok beğendim. Muazzam fırsatlarla karşılaşma ihtimalimiz var yine. E, maddi konularda hani e, yapmak istediğim bir şeyler var ama e, bir şekilde ödemeleri, şunları bunları haline yoluna koymam gerekiyor dediğimiz bir durum söz konusuysa eğer, bununla ilgili de ayakları yere sağlam basan, e, sağlıklı kararlar alarak anca hedeflerinize en arzu ettiğiniz şekilde ulaşmanızla ilgili yine bizi e, uyarıyor. Biraz duygusal olarak kendimizi yalnız ve eksik hissediyor olabiliriz. Yani kendimi duygusal olarak yalnız hissediyorum. Bakın hayatınızda isterse neler olursa olabilir. Maddi ve manevi şenlik içerisinde olabilirsiniz. Ama e, belki kimisi bakın yalnız kalmaktan korkuyor olabilir. Yalnızlıktan korkuyor olabilir. Hani illa yalnızsınız demek de doğru değil burada. Ama şöyle bir şey var. Yalnızsanız bile ama yalnız değilseniz bile şunu söylemekte fayda var burada. Belki de bizi hayat içerisinde zorlayan, kendimizi yalnız hissettiren ya da yalnız kalmaktan korkan bir tarafımız var. Bunu kendimize itiraf ederek başlayabiliriz bir şeylere. Hani bir şeyleri, mevcut durumumu, elimdeki şu fırsatı, mevcutta elde ettiğim bu durumu, maddi ya da manevi bakın, ya kaybedersem, ya bir kaos çıkarsa, ya bir bakın vesvese, anlatabildim mi? Ee, bir vesvesedir bu. İnsanın bazen e, böyle gelgitleri olma ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Bunlara karşı bizi uyarıyor. Diyor ki sen de böyle bir potansiyel var ya da senin etrafında bilinçaltı kayıtlarında böyle bir potansiyelin var. Yani her şey dört dörtlük olması mümkünken dahi Biz böyle ya mevcut şartlar e, yolunda gitmezse gibi evham, panik, vesvese, kaygı e, ihtimaline karşı bizi uyarıyor. Özellikle bize diyor ki beş artı beş Mart, yani on Mart'a kadar bu konularla alakalı bizi uyarıyor. Çünkü hakikaten pozitif e, ve keyifli enerjileri hayatına dahil edebilme ihtimalin çok yüksek görünüyor. Kimisi yeni bir aşk, kimisi yeni bir bakın araç alma ihtimali söz konusu olabilir. Mevcutta gelirde bir artış durumu, e, bir takım sağlık konularında düzelme ya da hani iyileşme, her türlü iyileşme, iç görünüş, dış görünüş, e, zihin olarak, mental olarak daha iyi bir standarda gelebilme ihtimali. Veyahut da mevcutta böyle bir durumunuz vardır. Ya da yeni, ama yeni enerji daha e, üstün bir enerjidir mevcuttaki enerjiden. Onu görebiliyoruz burada. Ama diyor ki ara ara da senin hani vesveselerin, e, ya zorlanırsam, evet bunu almak istiyorum, ya ödeyemezsem, ya yapamazsam, bu ilişkiye başlayacağım, e, ya yürütemezsek, ya karşıma arzu ettiğim gibi birisi çıkmazsa, bak bak böyle kendi kendine insanın bazen kendini aşağıya çektiği duygu durumları vardır. Biz bunları yaşıyoruz ara ara der. Bunları, e, bunlara karşı kendimizi şöyle bir dikkat etmemiz gereken durumlar var. Yani bu fikir, bu düşünce, bu vesvese, bu kaygı, yapamazsam, başaramazsam, kazanamazsam, yenilirsem gibi enerjilerden kendimizi kesinlikle soyutlamamız gereken bir sürecin içerisindeyiz. Çünkü eğer bir şeyler hayatımızda yolunda gitmeyecekse emin olun bu bizim e, yanlış karar verdiğimiz, yanlış seçim yaptığımız, işte e, şundan bundan sebeplerden değil, tamamen e, ya kaybedersem, kendi iç, yani kendi kendimize yaşattığımız o kaotik durumlarla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Mesela olacak işimizi zorlaştırırız yani bu tür düşünce, fikir ve durumlarda. Yani ya ödeyemezsem, işte ya mesela bir şey alacağım, ya sorunlu çıkarsa, problemli çıkarsa gibi. Böyle anlatırken sanki hani paranoyakmış gibi e, algılamayın lütfen. Ara ara insanların böyle e, e, mental düşüşleri olabilir, vesvese, kaygı, yarın korkusu. Anlatabiliyor muyum? Belki de mevcuttaki ekonomik şartlarla alakalı bir takım kaygılar, endişeler yaşamamanızı, yani evet mevcutta bir durum var ama bunun üstesinden gelebiliriz ve şükür enerjisinde kalarak. Çünkü biz zaten hani ayakları yere sağlam basan kararlar verip hesabımızı, kitabımızı sıraya koyarak hareket eden taraflarımız var zaten arkadaşlar. Burada bizi der ki arkadaşlıkta, ilişkide, e, iş hayatında, her türlü konuda hayatımızın Karşımızdaki kişilerle hakikaten sağlıklı sınırlar belirlemeliyiz. Her türlü ilişkimize, her türlü ikili ilişkimize, aile ilişkimize, çocuk ilişkimize, e, varsa çocuğumuzla olan ilişkimize, e, eşimiz varsa eşimizle, sevgilimizse sevgilimiz, ortağımızsa ortağımız, işverenimizse veya çalışanımızsa bu kişilerle aramızda her zaman için e, sağlıklı her türlü ilişkimizde dediğim gibi o sağlıklı durum. Çünkü bir şeylerin cılkı çıktığı zaman arada hani e, saygı ya da hani bir takım konularda böyle bir noksanlık ve eksilme olduğu zaman burada biz hayatımızdan istediğimiz randımanı alamadığımızı düşünerek e, zaten altyapıda böyle bir duygusal boşluğa çekilme ihtimalimiz var. Bunu e, ekseriyetle de yaşarız bu durumları. Bu konularla alakalı da yine Mart ayına özellikle dikkat edin derim. Yine dediğim gibi beş artı beş on. E, onuna kadar dikkat edilmesi gereken bir durum var. Bir şeyler hep gecikiyor. Sıra bana geldiği zaman hep bir gecikme enerjisi. E, arada bir böyle hani e, kurban psikolojisine girdiğimiz konular ve durumlar oluyor arkadaşlar. Hmm. Kimi e, aslanlarla alakalı bize diyor ki evet kemikleşmiş bir düzen takıntısı ya da bir takım saplantılar söz konusu olabilir. Hani taktım mı takıyorum bir şeyi kafaya diyorsanız eğer, yani işte şu yakın olduğum kişi görüyor musun bana aniden nasıl bir hal yaptı, nasıl bir hareket yaptı gibi bazı şeyler zorunuza gücünüze gidiyor olabilir. Hak etmediğinizi düşündüğünüz bir muamele görmüş olabilirsiniz. Özellikle yakın gördüğünüz işte kardeş, ee, evlat, yakın, akraba, arkadaş e, gibi, kuzen gibi, yani yakın gördüğünüz, hani ummazsınız, beklemezsiniz, konduramazsınız ya, e, haberiniz olur ya da olmaz. Böyle bir durumun patlak verme ihtimali söz konusu. Haber olma, haberiniz siz hani duyarsınız duymazsınız ama sanki böyle e, yakın olduğunuz, e, hani aynı masayı falan paylaştığınız, hatta böyle yakın ilişkilerinizin olduğu kişilerden ani, beklenmedik bir takım haller ve hareketler söz konusu olabilir. Burada der ki e, nerede geç kaldın? Sağlıklı sınırlar çizmekte geç kaldın. Biraz e, geç kaldığını düşünün. Yani şöyle davranmam gerekiyordu ya da böyle yapmam gerekiyordu deyip hani bazen insan kendini de suçlar ya. Bir şeylere geç kaldım çünkü ben. O zamanında belki konuşmam gereken bir şey vardı, buna geç kaldım. Hani öyle bir fırsat doğmuştu, onu yapamadım. Bunu belki aileme karşı yapamadım, çocuğuma karşı yapamadım, ilişkime karşı yapamadım, eşime karşı yapamadım. Bilemiyoruz, türetiyoruz şu anda çünkü. Ama e, biraz geç kaldım ve dolayısıyla e, Burada da şu anda da işler, konuşmalar, mevzular, tavırlar, davranışlar benim çok da tasvip ettiğim, arzu ettiğim şekilde ilerlemiyor. Bir şeylere geç kaldım dediğimiz durumlar var. Ama diyor ki burada e, her fark ediş bir uyanıştır. Ciddi anlamda bir fark ediş, etrafımda ne oluyor, ne bitiyor e, dediğimiz durumlar söz konusu. Ya bazen hani insanlar e, çok böyle hani iş hayatı, çalışma ortamı derken otobüsün sağ tarafından e, bakayım derken sol tarafında olan biteni kaçırır ve kaçırdığımız bir nokta var. Ama bu bizim yakınlarımızla alakalı bir durum. Aile konularımızla alakalı bir durum. Ya da bize böyle davranıldı arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hani e, belki ihmal ediliyoruz. Ya da biz ihmal ediyoruz. Ya da biz ihmal ettik birilerini ya da birileri bizi ihmal etti ve bizim hak ettiğimiz sevgiyi, saygıyı, değeri biz sorguluyoruz artık gibi bir durum söz konusu. O sorguladığımız noktada sonuç itibariyle de şöyle bir yaftalanabiliyoruzdur belki de. Ee, takıntılısın, saplantılısın. Psikolojik problemlerin var senin. Deniliyor olabilir. Ya da hani bir şeye görün ee, gibi bir takım yaftalamalarda bulunuyor olabilir etrafımızdaki insanlar. Ama bunlar hani yakındır. Yani bizi e, aynı masada oturmadığımız, selam sabah vermediğimiz, çok da uzak, ne bize gelen ne bize git, git bizim gitmediğimiz yerler, kişiler değillerdir. Anlatabiliyor muyum? O, bakın, samimi bir ortamda konuşulan, aile içinde çekirdek ya da geniş, yakın arkadaşlıklar, e, çekirdek veya birden fazla arkadaşlıklarda konuşulan konular, durumlar, olayların bir şekilde sızma ihtimali bir yerlere. Ee, sizin hoşunuza gitmeyecek şekildeki konuşmalar, gereksiz, lüzumsuz gördüğünüz e, yaklaşımlar söz konusu olabilir. Bu konulara karşı bize diyor ki ani ve hani bunu beklemezsiniz ama yani. Atıyorum e, partnerinizin sizi bir şekilde şikayet etmesini veya hani birilerinin bilmesini istemediğiniz bir konuyu anlatmasını istemezsiniz. Evde konuşulan bir konunun çocuğunuzun orada burada konuşmasından hoşlanmazsınız gibi düşünün. Ee, iş ortamı olabilir, işte arkadaşınız, birisi bu konunun başka bir mevzuda konuşulmasını istemezsiniz. Çünkü güvenmişsinizdir, yakınım bilmişsinizdir, ahbabım bilmişsinizdir, ailem bilmişsinizdir, bir şeyleri paylaşmışsınızdır. Ee, bunların Biraz böyle ta- takıntı yapabilir bunlar. Bunlar biraz e, ama sonuç itibariyle çok ciddi bir farkındalıkla artık ona göre hareket etmem gerekiyor. Ona göre davranmam gerekiyor. Hani derler ya bir musibet bin nasihattan iyidir diye. Ummadığımız, ani beklenmedik konulara ve durumlara karşı bizi uyarıyor. Aynı zamanda şu kaygı, vesvese, endişe, ya kaybedersem, ya e, şöyle olursa, ama olumsuz hep, ya böyle olursa, e, ya kaybedersem enerjisi, ya eksilirsem, param eksilirse, e, itibar, itibarım eksilirse ya da hani ödeyemezsem, yapamazsam, edemezsem gibi kaygılar, endişelerden geri durmamızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha fazla başka türlü odaklanmamız gereken şeyler var aslında bizim. Yani kaçırdığımız bir şeyler var. Ev, aile, yuva, hane, iş ilişkileri, yakın arkadaşlık ilişkileri, kendi ailemizle alakalı konular. Bakın bunların hepsiyle alakalı kaçırdığımız bir takım konular var. Yani bizim burada bunu yaparsam, bunu harcarsam, bunu buna kalkışırsam, bu işe kalkışırsam, şunu alırsam, ya ödeyemezsem ya yapamazsamdan ziyade böyle e, lüzumsuz ve gereksiz sizi yoktan yere aşağıya çeken, e, sizi geciktiren ya da düşüncelerden ziyade bizim odaklanmamız gereken, fark etmemiz gereken e, çok daha farklı, çok daha ciddi e, konularımız ve mevzularımız var. Ve yine e, şunu söylemek isterim ki hakikaten daha da bunlara geç kalmamamız gerekir. Yani bir an önce bunun e, farkına varmamız gerekir. Çünkü bir geç kalınmışlık zaten var dedik ya arkadaşlar. E, bir şeylere böyle hani bir düzen gerekir. E, bir çeki düzen vermemiz gereken bir durumlar var. Bu bizimle alakalı değildir bakın. Bizim yakınlarımız. E, tabii biz kendimizde de olabilir böyle çeki düzen vermemiz gereken durumlar ama gözden kaçırdığımız, dediğim gibi farklı bir taraftan yol alırken diğer taraftaki kaçırdığımız olaylar, kaçırdığımız konuşmalar, kaçırdığımız gündemler var arkadaşlar. Bizim buralara odaklanarak farklı bir rota belirlememiz gereken bir durumlar var. Yeni bir takım şeyler alabilme, yeni bir e, durumlarla karşı karşıya kalma ihtimalimiz var yine zaten. Biz bu durumların üstesinden e, gelerek zaten Mart ayında, yani bu tür evet sıkıntılar, şimdi bunlar e, Ocak'ta Şubat'ta vardır ama biz bunu Mart'a, Mart ve Mart belki ortası fark ederiz. Ama önemli olan zaten hani e, şer gördüğünde hayır, hayır gördüğünde şer vardır. Zaten bir geç kalınmışlık var. Çok ciddi farkındalıkla bunu o an evet sizi yorabilir fikir, düşünce ve durum olarak, ama sonrasında önüne alabilme, önüne geçebilme imkanı sağlar. Dolayısıyla da burada diyoruz ki arkadaşlar, aslında Mart size muazzam geliyor. Önüne getireceğim diyor. Her şeyi önüne sereceğim diyor. Sadece sen burada kime nasıl davranacağını, kime nasıl konuşacağını, nasıl sağlıklı sınırlar e, belirleyeceğini, biz kimsenin işine karışmasak, kimse de benim işime karışmasın e, dediğin noktada zaten e, kendi yeteneklerini, kendi yaratıcılığını sana malum olan şekilde hareket ettiğin takdirde muazzam da bir ay zaten arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.